Arkadaşlarıyla içki içti efendim. Hiç yapmaması gereken de bir iş yaptı ve motosiklete onları da alıp yola çıktı. Tabii kendinde olmayınca kaza da kaçınılmazdı. Alkol masasında çektiği videoyu sosyal medya hesabından paylaşan 25 yaşındaki genç o paylaşımdan sonra 4 ismin yaralanmasına neden oldu.
Tahsin bu ne oğlum?
<laughs> Abi olmaz olmaz.
Yok.
Getireyim abi, bak devamını getireceğim.
Yok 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 yok.
Abi iki bardaktan ya.
Tamam.
Bak
Ya olmaz böyle bir şey.
sen karlı çıktın ama.
İşte bu videodan dakikalar sonra arkadaşlarını da alıp motosiklete bindi. Kazada kaçınılmaz oldu. Az kalsın çok sayıda ismi hayattan koparıyordu. 25 yaşındaki Tahsin Topçu arkadaşlarıyla eğlenip alkol aldıktan sonra masadan kalkıp motosikletine bindi. Kazayı da resmen davetiye çıkardı. Yanında bir arkadaşı daha vardı. Karşı yönden gelen otomobille çarpıştı. Motosikletteki iki arkadaşla birlikte çarptıkları aracın yolcu koltuğundaki kadın da yaralandı. Olay yerine gelen ambulanslarla kazazedeler hastaneye kaldırıldı. Neyse ki sağlık durumlarının iyi olduğu açıklandı. Motosikletli magandanın 1.52 promil alkollü olduğu belirlendi. Kazadan önce alkol aldığı anların görüntüsü de ortaya çıktı. Marifet gibi o anları sosyal medya hesabından paylaşan Tahsin Topçu pes dedirtti.
Tahsin bu ne oğlum?
<laughs> Abi olmaz olmaz.
Yok.
Getireyim abi, bak devamını getireceğim.
Yok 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 yok.
Abi iki bardaktan ya.
Tamam.
Bak
Ya olmaz böyle bir şey.
sen karlı çıktın ama.
Maganda'nın sorumsuzluğu bununla da sınırlı değildi. Kendisi henüz aday sürücüydü. Yani ehliyetini daha almamıştı. Hal böyle olunca başvurusu iptal edildi. 7.000 lirada ceza kesildi.